Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya salatu vesselamu meded ya Resulü. Destur Mevlana Şamlah Fazla Hasan Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle insanı yarattı. Onun ahlakı, terbiyesi için peygamberler gönderdi. O yabaniliği kalksın diye, güzel ahlaklı olsun diye peygamberleri gönderdi. Yabanilik nedir? Yabani ağaç gibi onu tertiplemek lazım, düzenlemek lazım ki işe yarasın. Onu yapmasa nefis insanı kendine bir şey zannetmesi için her türlü şey yapar. İşte Firavun, ben sizin en büyük tanrınızım dedi. Demek ötekiler ne hepsini ufak ufak tanrılar zannediyordu ki ben büyüğünüzüm. Nefis işte, insanın nefsi kendini tanrı zanneder. Şeyh Baba dedi, bu nefis herkese o fırsat verse herkese aynı Firavun gibi ben de sizin en büyük tanrınızım diye bilir. Yani ona imkanlar oldu. Bunlar imkan yok. Onun için yapamıyor. Yoksa fırsat olursa nefis herkese o Firavun yaptığı gibi yaptırabilir. Onun için nefsini terbiye etmek lazım. Şimdiki yaşadığımız zaman bilakis nefsini ne kadar yükseltsen, ne kadar övsen az diyorlar. Benden daha iyi yok. İşte her tarafta kendini göstermek ister. Ne yaparsa millet görsün. Sen akılsız adam, akılsız insan görseler sana ne fayda olacak? Fayda olmayacak, zarar olacak sana. Sen Gösterdiğin şeyler, işe yaramaz olan şeyler hem sana kendine nazar olacak, bela olacak, hem başkasına da üzüntü olacak, haset olacak, kıskançlık olacak. Başka şey de yok. Yani onun için insan nefsini ne kadar terbiye etse o kadar fayda olur kendisine. Nefsini ne kadar yüceltse, büyükse, büyütse o kadar zarar olur. Bütün millet sen şöylesin, sen böylesin dese ne fayda? Sen ölmüşsün, gitmişsin, senden bir fayda gelmez. Sana da gelmez, sana zarar gelir. Onun için Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Gördüğünüz şeylere, insan, kişileri bir şey yaptıklarını zannedip de onlara özenmek bir akılsızlıktan başka bir şey değil. Akıllı insan kendi hacmini, kendi hududunu bilir. Allah indinde biz zayıf insanlarız. Ne kadar kuvvetli olsa gene insan zayıftır. Onun için bunu bilmek lazım. Allah'a kul olmak lazım. Allah Azze ve Celle'nin boynumuz ona, boynumuz Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Onun istediği saat alır, istediği yere götürür, istediği yere getirir. Allah yardımcımız olsun. Nefsimize uyup da maskaralık, gülünç bir vaziyete düşürmesimizi bir de onun yolundan çıkarmasın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.